Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Taşyaran Vadisi için buralara geliyorduk. Yolda gelirken bir baktık ki burada köprü var. Bunu da bir çekelim görelim dedik. Burası hakkında pek bir bilgim yok ama bu konu hakkında abime söz veriyorum. O anlatacak sizlere.
Tabii ben biraz biliyorum. Birazdan kastım. Zaten hikayesi biraz aslında. Bu köprü Çatal Köprü olarak adlandırılıyor. Ama yapımıyla ilgili hikayeler bugüne kadar gelememiş. Sadece 1900'lü yıllarda Ulucak Köyü'nden, Uşak Ulucak Köyü'nden bir ağa tarafından yenilenmiş. Yani büyük gözü çatlamış, yerine iki demirle kuvvetlendirilmiş. Ama yapı şekli, 3 tane geçidi oluşu Selçuklu dönemini hatırlatıyor bize. O zamanlardan bugüne kadar dayanmış. Tabii bir tadilat görmüş. Ama bu Gediz Nehri üzerinde muhteşem bir manzara ortaya çıkarıyor. Gelip görmelisiniz. Zaten Taşyaran'a gelirseniz yolunuzun üstünde. Gelin burayı da görün. Güzel bir yer. 45 metre uzunluğu var. Gidip gelir ya. Karşıdan karşıya 45 metre uzunlukta yapılmış. Genişliği de 3,5 metre. Ve yerden yüksekliği de 7,5 metreye kadar yüksek. Yolun kenarında, herkesin gözü önünde, İzmir-Ankara asfalt üzerinde. Herkes aslında görüyor. Ama kimse ne oluyor, ne bitiyor, kim tarafından yapılmış, hangi tarihten yapılmış, kimse umurunda değil. Siz gözünüzden kaçırmayın. Şu anda köprünün altına indik. Ve burada gördük ki o zamanlar için suyun çok sert geldiği zamanlarda köprüyü yıkmaması için önüne suyu kesmek, suyu ikiye ayırmak için üçgen biçiminde sivri şekillerde yapılar da yapılmış, eklenmiş önüne. Buradan göreceğiniz şekilde su buraya gelip çarpıp zarar vermeden ayrılıp gidiyor. Bunu da düşünmüşler. Ve ayrıca az önce bahsettiğim iki demirle güçlendirilmiş noktası da tam köprünün orta yerinde. Orada görebilirsiniz. İki tane demirle desteklenmiş. Yıkılmaması için. Yani bunu sadece bu köyden bir ağa yapmış. Ama geri kalan bizim kendi insanlarımız kimse yüzüne bakmamış. Ve bu yapıldığında 1900'lerdeymiş. Şu an o demirler ne kadar sağlam onu bile bilmiyoruz. Biz üstünden geçerken yıkılacak mı yıkılmayacak mı haberimiz yok. Biz sadece gösteriyoruz. Belki sizin bir faydanız dokunur. Şimdi köprüyü uzaktan yakından bir inceleyelim.
Şu anda Taşyaran'a geldik. Ve şu anda buraya doğaya uygun bir şekilde taşlarla döşenmiş bir merdiven yapmışlar. Biz de bu merdivenden Pınar'a doğru aşağı ineceğiz. Ve gördüğümüz güzellikleri de sizlere bir nebze olsun aktarmaya çalışacağız. Şimdi yavaşça aşağıya doğru ilerleyelim. Ve ayrıca da bu inişin bir de çıkışı olduğunu düşünmüşler. Ve yol boyunca bol bol banklar koymuşlar. İnsanlar çıkarken yorulduğunda dinlersinler diye. Sadece gençler için değil, her yaş kesiminden insanların gelip görmesi gereken bir yer. Ve tabii bunu da belediye düşünmüş. Bizlere çıkarken dinlenecek bir yerler bırakmış. Gelin, görün, gezin ve bu muazzam güzelliği, bu muazzam akarsunun sesinde kafa dinlemeyi siz de hak ediyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bugün de Taşyaran Vadisi'ne geleceğimizi söylemiştik zaten videonun başında. Şu an Taşyaran Vadisi'ndeyiz. Bağırma gereksinimi duyuyorum çünkü kendi sesimizi bile zor duyuyoruz. Sizi bu eşsiz manzarayla baş başa bırakmak ve izletmek için buralara kadar geldik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, manzaramız karşınızda. Daha detaylı şekilde en kısa sürede devamı gelecek.
Devamı geldi.
Oğlum çok güzel lan.
Şu anda Taşyaran Vadisi'nin bu tabiat anıtının en alt kısmına kadar geldik. Gelmememiz gerekiyordu ama tabii siz görmediniz. <clears throat> Şimdi size anlatmak istediğim bir kısım da bu taşların nasıl bu kadar pürüzsüz oluştuğu ve nasıl bu kadar güzel bir şekilde buralarda bulunduğu olacak. Şu anda bulunduğumuz mevkideki bu kayaçlar tamamıyla sert kayaçlardan oluşuyor. Bunu sadece su bu şekilde sokamaz. Tamam, milyonlarca yıldır bu şekle geldiği söyleniyor ama sadece su değil. Bu suyun da taşıdığı çakıl taşları vardır. Hatta bazı videolarda yani videonun önceki kısımlarında görebilirsiniz. Hatta burada da görebilirsiniz ufak çakıl taşları. Bu çakıl taşlarıyla beraber bu şekiller oluşuyor. Milyonlarca yılda bu şekilde çizgi halinde ve pürüzsüz bir şekilde oluşuyor. Muazzam bir görüntü. Yukarıdan bakınca çok daha güzel. Biz biraz daha içine girmeyi istedik. Size de göstermek istedik. Çoluk çocukla gelmenizi pek tavsiye etmem. Biraz sizi yorar. O yüzden gelin, görün, kafa dinleyin. Muazzam bir ses var. Belki benim sesim bile az geliyor. Ama şu anda burada bulunmak çok güzel bir his. Hem serin, hem güzel, hem yeşil. Mükemmel bir ortam. 2500 metrelik bir yürüyüş alanı var. Buranın resmi olarak. Biz biraz dışına çıktık. Ondan sonra ne anlatabilirim size? Bu arada hiç daha önce duydunuz mu Ege Denizi, Ege bölgesinde donan bir akarsu, donan bir dere hiç gördünüz mü? Duydunuz mu? Ama kışın buraya geldiğinizde bu derenin tamamen donduğunu göreceksiniz. Büyük bir akvaryuma dönüşüyor burası. Kış bölgesi, kış zamanında. Çok daha güzel bir görüntüye sahip oluyor. Eğer isterseniz biz kışın tekrar gelebiliriz ama çok uzun bir zaman sonra. Gelip görmenizi isteriz. Muazzam bir görüntü. Gelin, görün, gezin. Öyle çok da uzakta değil. Uşak'ta.
Şu anda videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İzleyip beğendiyseniz beğenmeyi, unuttuysanız abone olmayı hatırlatmak istedik. Hepinize izlediğiniz için, buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olup yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Ön plana çıkmak istiyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte büyümek istiyoruz. Sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz.
İyi günler arkadaşlar.